Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere çoğu kişinin bahçesinde olup da faydasını bilmediği çok şifalı bir bitkiyi sizlere tanıtmaya geldim. Şimdi sizlere bahçenizde bulunan bu bitkinin faydalarını anlatmadan önce değerli arkadaşlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip size destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli arkadaşlar, çıban otu, pişik otu ve sinir otu olarak da bilinen damar otu, hemen sizlere bunların faydalarını anlatıyorum. Değerli arkadaşlar, damar otu geniş yeşil yapraklı doğal olarak yetişen bir bitkidir. Genellikle sulak alanlarda yetişir. Marul şeklinde yanlara açılan yaprakları ve yaprakların boyuna geçen yeşil tohumlu sapı bulunuyor. Temmuz ve Ağustos aylarında çiçekleniyor. Türkiye'nin en çok Kars, Bingöl, Kahramanmaraş, Elazığ, Amasya, Çanakkale, Sakarya, Balıkesir ve İstanbul bölgelerinde bulunmaktadır. Damar otu halk arasında sinir otu, çıban otu, yara otu olarak da bilinir. İçeriğinde C ve K vitamini başta olmak üzere birçok vitamin, kalsiyum, potasyum, fosfor gibi mineraller bulunur. Alternatif tıpta, kozmetik sektöründe, ilaç sanayisinde sıklıkla kullanılıyor. Damar otunun faydaları nelerdir? 1. Üst solunum yolu hastalıklarını önlenmesinde ve tedavi edilmesinde etkilidir. 2. Vücut direncini arttırdığı için hastalıkların iyileştirmesine yardımcı rol oynar. 3. Balgam söktürücü özelliği vardır. 4. Kronik öksürüğün giderilmesine etkilidir. 5. Göğsü yumuşatır, nefes darlığı problemlerine karşı etkilidir. 6. Yaraların hızlı iyileşmesini sağlıyor. 7. Çıban başta olmak üzere cilt problemlerinin giderilmesine etkilidir. 8. İdrar söktürücü özelliği vardır. Vücutta oluşan ödem, şişkinlik gibi sorunların giderilmesini sağlar. 9. Antioksidan özelliği sayesinde damar tıkanıklığı önlenmede destek sağlar. 10. Tansiyonu dengeler, yüksek tansiyon problemleri oluşmasını engeller. 11. Kalp ve damar hastalığına karşı vücudu korur. 12. Sinirleri yatıştırır, depresyonu önlemede etkilidir. 13. Akciğer ve karaciğerdeki yağlanmaların giderilmesine yardımcı olur. 14. Düzenli olarak tüketildiğinde vücuttaki toksinin atılmasını sağlar. 15. Parazit düşürmede oldukça etkilidir. Sinir otunun kullanım şekli. Sinir otu genellikle demlenerek çay gibi kullanılıyor. Bir fincan kaynar suya bir çay kaşığı sinir otu veya 2-3 yaprak taze sinir otundan atıp ağzını kapatın, 5 dakika demlenmesini bekleyin. Tatlandırmak isterseniz kesinlikle şeker atmayın. Doğal bal ile tatlandırabilirsiniz. Sinir otunun zararları nelerdir? Bütün bitkisel ürünlerde olduğu gibi sinir otunda bilinçli ve dikkatli şekilde tüketilmesini tavsiye ediyor. Hassas bünyeye sahipseniz, alerjik özelliğiniz bulunuyorsa, hamileyseniz, emziriyorsanız, kronik rahatsızlığınız varsa sinir otu kullanmayınız. İlk defa kullanacaksanız arkadaşlar doktorunuza sormadan kullanmayınız. Bir günde en fazla 2 fincan sinir otu çayı içebilirsiniz.